Hamilton Howard, Amerikalı bir seri katil, çocuk tecavüzcüsü ve yamyamdı. Ayrıca Gri Adam, Western'ın Kurt Adamı, Brooklyn Vampiri, Ay Manyağı ve Öcü olarak da bilinmekteydi. Fish bir keresinde her eyalette çocuğu olduğu ile övünmüş ve bir keresinde de kurbanlarının sayısının yüz civarında olduğunu belirtmiştir. Ancak tecavüzden mi yoksa yamyamlıktan mı söz ettiği ve ifadesinin doğru olup olmadığı bilinmemektedir. Ben Berkay Atlas. Yeni bir esrarengiz cinayet başlıyor. Fish, yaşamı boyunca en az beş cinayetin şüphelisiydi. Polisin izini bilinen bir cinayete dayandırabildiği üç cinayeti itiraf etti ve en az iki kişi daha bıçakladığını da itiraf etti. Bilinen kurbanlar bin dokuz yüz yirmi dört, bin dokuz yüz yirmi yedi ve bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında öldürülmüştü. Şüpheli kurbanlar ise bin dokuz yüz yirmi altı, yirmi yedi, otuz bir, otuz iki ve otuz üç yılları arasında öldürülmüştür. Fish, on üç Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte yakalandı ve Grace Budd'u kaçırmak ve öldürmekten yargılandı. on altı Ocak bin dokuz yüz otuz altıda altmış beş yaşında elektrikli sandalyeye mahkum edildi ve idam edildi. Canavar, kurbanın annesi Gertrude Budd'a yazdığı çarpık mektupta ise bunu kabul etti. yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz yirmi sekizde Albert Fish gazetede Edward Budd adında genç bir adam tarafından yayınlanan bir ilanı okudu ve ardından Budd'ı öldürmeye karar verdi. O zamana kadar başarılı bir tecavüzcü ve seri katil olan Fish, adama iş teklif etme bahanesiyle Budd'ın ailesini ziyaret etti. Ancak on yaşındaki kız kardeşi Grace ile tanıştığında Fish amaçlanan kurbanını değiştirmeye karar verdi. Fish'in küçük kızı öldürüp yedikten sonra Grace Budd'un annesine isimsiz olarak gönderdiği mektup ise şu şekildedir. Sevgili Bayan Budd, bin sekiz yüz doksan dörtte bir arkadaşım gemi kaptanı John Davis olan Tacoma güvertesinde görevli olarak gemiye bindi. San Francisco'dan Çin'e, Hong Kong'a gittiler. Oraya vardıklarında o ve iki kişi daha karaya çıkıp sarhoş oldular. Döndüklerinde tekne gitmişti. O zamanlar Çin'de bir kıtlık vardı. Etin herhangi bir çeşidinin kilosu üç dolardı. Çok yoksullar arasında ıstırap o kadar büyüktü ki diğerlerinin açlıktan ölmesini önlemek için on iki yaşının altındaki tüm çocuklar yiyecek için satılırdı. on dört yaşından küçük bir erkek veya kız çocuğu sokakta güvende değildi. Herhangi bir dükkana gidip biftek, pirzola veya güveç eti isteyebilirsiniz. Bir erkek veya kızın çıplak vücudundan bir kısmı çıkarılır ve ondan tam olarak istenen neyse kesilirdi. Vücudun en tatlı yeri olan ve dana pirzola olarak satılan erkek veya kız kıçı en yüksek fiyata getirirdi. John orada o kadar uzun süre kaldı ki insan etinin tadına baktı. New York'a döndüğünde biri yedi, biri on bir olmak üzere iki çocuğu çaldı. Onları evine götürdü, çırılçıplak soydu ve bir dolaba bağladı. Sonra üzerindeki her şeyi yaktı.
Etlerini güzel ve yumuşak hale getirmek için her gün ve gece birkaç kez onlara şaplak attı. İlk önce on bir yaşındaki çocuğu öldürdü. Çünkü en şişman kıçı ve tabii ki en çok eti olan onun üzerindeydi. Kafası, kemikleri ve bağırsakları dışında vücudunun her yeri pişirilip yendi. Fırında kavruldu, haşlandı, kızartıldı. Sırada küçük çocuk vardı ve o da aynı yoldan gitti. O zamanlar dört yüz dokuz Ensburg City'de oturuyordum. Bana insan etinin ne kadar iyi olduğunu çok sık söyledi ve ben de onu tatmaya karar verdim. üç Haziran bin dokuz yüz yirmi sekizde sizi aradım ve sizi çömlek peynir ve çilek getirmeye geldim. Öğle yemeği yedik. Grace kucağıma oturdu ve beni öptü. Onu yemeye karar verdim. Onu bir partiye götürme bahanesiyle evet gidebilir dedin. Onu Winchester'da önceden seçmiş olduğum boş bir eve götürdüm. Oraya vardığımızda ona dışarıda kalmasını söyledim. Kır çiçekleri topladı. Yukarı çıktım ve tüm kıyafetlerimi çıkardım. Bunları yapmazsam kanının üzerine bulaşacağımı biliyordum. Her şey hazır olduğunda sadece pencereye gittim ve onu aradım. Sonra o odaya girene kadar dolaba saklandım. Beni çıplak görünce ağlamaya başladı ve merdivenlerden aşağı koşmaya çalıştı. Onu tuttum ve annesine söyleyeceğini söyledi. Önce onu çırılçıplak soydum. Nasıl tekme attı, ısırdı ve tırmaladı. Onu boğarak öldürdüm, sonra küçük parçalara ayırdım. Böylece eti odalarıma götürüp pişirip pişirip yiyebildim. Minicik kıçı fırında ne kadar tatlı ve yumuşak kavrulmuştu. Tüm vücudunu yemem dokuz günümü aldı. Onunla cinsel ilişkiye girmedim. İstesem yapabilirdim ama bakire olarak öldü. Kaptan Davis ve Çin Kıtlığı'nın hikayesi hiçbir zaman için doğrulanamadı. Ancak Grace Budd'un ölümünün tanımlaması doğruydu. Polis, Fish'in onu bulmak için ve gözaltına almak için kullandığı kırtasiye kağıdındaki bilgileri kullandı. Fish asla suçunu inkar etmedi. bin dokuz yüz otuz altıda New York'taki Sing Sing ıslah tesisinde elektrikli sandalyeyle idam edildi. on dokuz Mayıs bin sekiz yüz yetmişte Washington D C'de Randall ve Ellen Fish'in çocuğu olarak dünyaya gelen Hamilton Howard, Fish'in birçok ismi vardı. Brooklyn Vampiri, Western Kurt Adamı ve Gri Adam gibi. Küçük, sessiz ve alçak gönüllü kalabalığa karışan bir yüze ve en sert suçluları bile korkutacak özel bir hayata sahipti. Fish, bazı aile üyeleri gibi akıl hastalığından müzdaripti. Sadece erkek kardeşi akıl hastanesinde değil, amcasının da mani teşhisi konmuştu. Annesi rutin olarak görsel halüsinasyonlar yaşamaktaydı. Fish doğduğunda babası yetmiş beş yaşındaydı ve Albert beş yaşındayken öldü. Dul annesi Albert ve küçük kardeşlerine tek başına bakacak kaynaklara sahip değildi ve onları bir devlet yetimhanesine bıraktı.
Yetimhanedeki bakıcılar çocukları düzenli olarak dövüyor, hatta zaman zaman çocukları birbirine zarar vermeye teşvik ediyorlardı. Ancak diğer çocuklar acı verici cezalardan korkarak yaşarken Fish onlardan zevk alıyordu. Fish daha sonra yaklaşık dokuz yaşıma kadar oradaydım ve işte burada yanlışa başladım. Acımasızca kırbaçlandık. Erkeklerin yapmamaları gereken birçok şeyi yaptığını gördüm demiştir. Daha sonra cinsel doyuma sığacak olan acıyı zevkle ilişkilendirmeye geldi. Annesi bin sekiz yüz seksende onu eve götürecek kadar zihinsel olarak istikrarlı ve finansal olarak kendi kendine yetebilir hale geldiğinde onu yetimhaneden aldı. Ama Fish'e hasar çoktan verilmişti. Fish sadece kendi dayaklarını atmaya devam etmekle kalmadı. Aynı zamanda bin sekiz yüz seksen ikide bir telgrafçı çocukla sağlıksız bir ilişkiye başladı. Sonunda sadomasochist eğilimleri olan cinsel olarak kendini yaralama saplantısına götürdü. Düzenli olarak kasıklarını ve karnına iğneler batırır ve çivili bir kürekle kendine kamçılardı. bin sekiz yüz doksanda yirmi yaşında Fish New York'a taşındıktan sonra çocuklara karşı suçları başladı. Başkalarının acılarını giderek daha fazla merak etmeye başladı ve daha fazlasını öğrenmek için New York'a taşındıktan sonra hiç vakit kaybetmedi. Fahişelik yapmaya ve evlerinden çekip onlara tecavüz etmeleri ve işkence etmeleri için genç erkekleri taciz etmeye başladı. En sevdiği silah ise çivili bir kürekti. Dikkat çekici bir şekilde bin sekiz yüz doksan sekizde Fish annesini tanıştırdığı bir kadınla evlendi ve ondan altı çocuk babası oldu. Kendi çocuğunu asla şiddetle istismar etmese de Fish çocukları hayatı boyunca diğer çocuklara tecavüz etmeye ve işkence etmeye devam etti. bin dokuz yüz onda Delaware'da bir evde ressam olarak çalışırken Fish, Thomas Cad ile tanıştı. Fish ve Cad sadomasochist bir ilişkiye başladılar ancak Cad'in gerçekte ne kadarına razı olduğu bilinmemektedir. İlk tanıştırmalardan sadece on gün sonra Fish, Cad'i bir görev numarasıyla terk edilmiş bir çiftlik evine çekti. Ancak geldiğinde Cad kendini içeride kilitli buldu. Sonraki iki hafta boyunca Fish, Cad'e işkence yaptı. bin dokuz yüz on yedide Fish ciddi akıl hastalıkları semptomlarını gizlemekte zorluk çekiyordu. Bu da karısının onu başka bir adam için terk etmesine neden olmuştu. Fish kendine verdiği zarar bundan da çok büyüktü. Kasıklarına daha fazla iğne batırmaktan makadına çakmak gazı bulaşmış yün doldurmaya ve onu ateşe vermeye kadar halüsinasyonlar da görmeye başlamıştı. Fish, yamyamlık takıntısı geliştirmeden önce kendi çocuklarına tuhaf bir şekilde sadomasochist oyunlar öğretmeye başladı. İnsan eti yemenin öncüsü olarak çocuklarını sık sık paylaşmaya davet ettiği çiğ et yemeye başladı.
bin dokuz yüz on dokuza gelindiğinde işkence ve yamyamlık takıntısı onu cinayete düşürmeye sevk etmişti. Zihinsel engelli yetimler veya evsiz siyah çocuklar gibi savunmasız çocukları kaçırılmayacağını varsaydığı gençleri aramaya başladı. Fish, duruşmasında ve daha sonraki yazılarında Tanrı'nın onunla konuştuğunu, ona küçük çocuklara işkence etmesini ve yemesini emrettiğini iddia edecekti. Albert Fish, ölmeden önce çok korkunç oldukları için yazıları asla paylaşılmayan avukatı için tüm suçlarının ayrıntılı bir hesabını da yazmıştı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.